Yahya Kemal Beyatlı. Şiirinde olduğu gibi hayatında da hiçbir şeyi acele etmedi.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Her kelimeyi tarttı, her duyguyu ölçtü. Çünkü ona göre içine sinmeyen hiçbir şey yazıya da hayata da girmemeliydi.
Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol.
Yaşamı da şiiri gibiydi. Biraz bohem, biraz yalnız, biraz derin.
Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol.
Dostları onu hiçbir şeye razı olamayan adam diye anlatırdı.
Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, gözlerde siyah ufka bakar gözleri nemli.
Nazım Hikmet'e ders verdiği yıllarda Nazım'ın annesi Celile Hanım'a gönlünü kaptırdı.
Biçare gönüller eskiden son gemidir bu.
Fakat bu aşkın gölgesi kısa sürdü. Çünkü bir gün Yahya Kemal paltosunun cebinde bir not buldu.
Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu.
Hocam olarak girdiğiniz bu eve babam olarak giremezsiniz.
Dünyada sevilmişi seven nafile bekler.
Notu okudu ve sustu.
Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler.
Tıpkı şiirinde fazla gelen bir kelimeyi, bir duyguyu sildiği gibi o aşkı da sildi.
Birçok gidenlerin her biri memnun ki yerinden.
Yahya Kemal ne şiirinde ne de hayatında yarım bırakmaya razı olmadı.
Birçok seneler geçti, dönen yok yerinden.
Ve bir gün bir Kasım bin dokuz yüz elli sekizde sessizce tıpkı bir mısranın sonunda konulan nokta gibi hayata veda etti.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi ses.